Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhakemattan üçüncü makale, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetiyle alakalı üçüncü meslek. Yani zamanı halin, yani asr-ı saadetin sayfasında dört nükte bir noktayı nazarı dikkate almak gerektir. Okuyacağımız yer asr-ı saadetin bir değerlendirmesi. Asr-ı saadetin e, o görünümü Peygamberimizin peygamberliğini ispat ediyor. Birincisi, küçük bir adet, küçük bir kavimde veya zayıf bir haslet, kalil, az bir taifede, büyük bir hakimin büyük bir himmetle kolaylıkla kaldıramadığını nazara alırsan, acaba gayet çok, tamamen müstemirre, nihayet derecede meluf ve çok da mütenevvia, tamamen rasiha olan adat ve ahlak, nihayet kesir ve melufatına gayet mutaassıp ve şedidü şekime, tabiatı sert olan bir kavmin amak ervahından, ruhlarının ta derinlerinden az fedakarlıkla kısa bir zamanda kalba ref ettiğini, bunları söküp aldığını, kaldırdığını ve o adat-ı seyyiyenin yerine başka adat ve ahlak fidanlarını gars etmesi, e, güzel olan ahlakın tohumlarını, fidanlarını dikmesi ve defaten nihayet derecede tekemmül ettiklerini nazara alırsan ve dikkat edersen, harikulade olduğunu tasdik etmezsen seni sofestayı defterinde yazacağım. Mesela sigara gibi küçük bir adeti yetki sahibi insanlar kaldırmakta zorlanabiliyor. Belki kısmi bir yasaklama yapılıyor ama insanlar tamamen sigarayı terk etmiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vahşi, mutaassıp, adetlerine, kötü adetlerine son derece bağlı, tabiatı sert bir kavimden kısa bir zamanda çok köklü, tarihe mal olmuş kötü adetleri kaldırıyor. Ve bu da onun peygamberliğini gösteren bir durum. İkincisi, şahs-ı manevi hükmünde olan bir devletin nümuvu tabiisi hükmünde olan teşekkülü ise mütemehhildir ve devleti atikaya eski devlete galebesi ki ona inkiyat tabiat-ı saniye hükmüne girdiği için tedricidir. Yani bir, yeni bir devletin teşekkülü ve eski devletteki, eski zamandaki adetleri ortadan kaldırması bir anda mümkün değildir. Çünkü insanlar alışmış oldukları şeyleri kolay kolay bırakamaz. Ve alışmış oldukları şeyler ikinci bir tabiat hükmüne geçer. Yeme içme ne kadar hayatın bir parçasıysa bu gibi örf ve adetler de hayatın bir parçası olur. İşte o örf ve adetleri, yanlış olan örf ve adetleri kaldırabilmek kolay değildir. Öyleyse maddeten ve manen hakim hem de gayet cesim bir devleti kısa bir zamanda teşkili hem de düveli rasihaya defi gibi galebe etmesi, maneviyat ve ahvalde cari olan adatın biz zarure harikulade olduğunu görmezsen körler defterinde yazılacaksın. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'deki sistemi e, değiştirdi. Çevresinde başka devletler vardı. E, onlar da kısa bir zamanda İslamiyet'e boyun eğdiler. O zamanın en büyük iki devleti Bizans ve İran, e, İslam orduları karşısında dayanamadı ve her iki tarafta, e, her iki e, devlette mağlubiyeti tattı. Bunlar da Peygamberimizin peygamberliğini gösteren durumlar. Üçüncüsü, tahakküm-ü zahiri kahr ve cebr ile mümkündür. Fakat efkara galebe etmek, hem de ervaha tahabbüp, ruhlara kendini sevdirmek ve tebaiye tasallut, tabi insanın tabiatına hükmetmek, hem de hakimiyetini vicdanlar üzerinde daima muhafaza etmek, hakikatin hassayı farikasıdır. Yani bir insan zahiri bir tahakkümle, baskıyla bazı kimselere hükmünü geçirebilir, sözünü dinletebilir. Ama fikirlere galebe etmek, ruhlara kendini sevdirmek, insan tabiatında bir hakimiyet sağlamak, vicdanlar üzerinde daima bunu muhafaza edebilmek, e, o kimsenin hak yolda olduğunun bir göstergesidir. Bu hassayı bilmezsen hakikatten biganesin. Hakikata yabancısın. Dördüncüsü, tergip veya terhip hilesiyle ancak yalnız bir tesiri sathi edip ve akla karşı seddi turuk edecektir. Bir insan bir şeye teşvik edilse veya korkutulsa, e, bu tarz teşvikle veya korkutmayla e, onun üzerine bir tesir meydana getirmek mümkündür. Ve o insan e, böyle bir durumda aklı başkasının söylediği halde yine de uyabilir. Ama bu e, geçicidir.
Şu halde amak-ı kulübe, kalplerin ta derinlerine nüfuz ve erak-ı hissiyatı tehyiç, en ince hisleri heyecana getirmek ve şükuf misal olan istidadatı inkişaf ettirmek, gonca gibi olan kabiliyetleri e, geliştirmek, açmak ve kamine ve naime olan seciyeleri ikaz. İnsanın tabiatında gizli olan ve uykuda olan güzel seciyeleri ikaz etmek ve tembih ve cevher insaniyeti feverana getirmek. İnsanın mahiyetinde gerçekten çok âli cevher var. Bunu ortaya çıkarmak ve kıymet-i natıkiyeti izhar etmek. İnsanları e, meramlarını daha kolay anlatır bir ortamda onları yetiştirmek ve onların rahatlıkla e, diyeceklerini demesini sağlamak şuayı hakikatin hassasıdır. Bu hakikatin şuasının bir özelliğidir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün bunları yapmış. <clears throat> Kalplerin ta derinlerine nüfuz etmiş. Öyle ki sahabeler ona hitap ederken ismen hitap etmiyorlar. Ya Resulallah, Ya Nebiyallah diyorlar. Ve evvelinde de şu ifadeyi kullanıyorlar. Bi ebi ente ve ümmi. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için e, gerekirse canını vermeyi canlarına minnet biliyorlar. Ve bu insanlarda en ince hisler harekete geçmiş, fedakarlık gibi, e, cömertlik gibi, ilme aşık olmak gibi, bu gibi hisler harekete geçiyor. Ve bir de bir hizmet ruhu, yani İslam davasını cihanın dört bir tarafına neşretmek, bu gibi hisler feverana başlıyor. Ve insanın tabiatında gizli olan, uyku halinde olan nice güzel seciyeler yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ifadeleriyle, tergip ve terhibiyle bunlar da feverana geliyor. Evet, kasavet-i mücessemenin misali müşahhası olan ve'di benat gibi, yani kız çocuklarını diri diri toprağa gömmek gibi, yani mücessem bir kasavet, kalp katılığı, bunlar gibi umurlardan kalplerini taskil etmesi. Kalplerinde böyle şeyler de vardı o toplumun. Ee, Peygamberimiz onların kalplerini böyle şeylerden temizliyor. Ve rikkat-i letafetin leması olan hayvanata merhamet, hatta karıncaya şefkat gibi umur ile tezyin etmesi. Ee, mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bir defasında bir yerden geçerlerken yanındaki sahabelerle beraber bakıyorlar, orada bir ceylan bir ağacın altında uyuyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aman diyor yavaş geçelim, ceylanı uyandırmayalım. Ve sahabelerini bu şekilde yetiştiriyor. Daha önce kız çocuklarını diri diri toprağa gömen bu kimseler Peygamberimizin bu terbiyesiyle artık karıncayı incitmez bir duruma geliyorlar. Ve bunlar gibi şeylerle onları tezyin etmesi öyle bir inkılab-ı azimdir, öyle büyük bir inkılaptır. Hususan öyle akvam-ı bedevide ki hiçbir kanunu tabiiye tevfik olmadığından harikulade olduğu musaddak gerdeği esbabı basirettir. Basiret sahiplerinin tasdik edeceği bir durumdur. Basiretin varsa tasdik edeceksin. Yani sende de basiret varsa bu durumu elbette göreceksin. Şimdi noktayı dinle. İşte tarihi alem şehadet eder ki en büyük dahi odur ki bir veya iki hissin ve seciyenin ve istidadın inkişafına ve ikazına ve feverana getirmesine muvaffak olsun. Yani tarihe baktığımızda bazı insanlar daha böyle sıra dışı e, lider pozisyonunda ve kapasitesinde. Bunlar muhatap oldukları insanlarda birkaç duyguyu harekete geçirebiliyorlar. Ve ikazına ve, fe- ve feverana getirmesine muvaffak olsun. Zira öyle bir hissi naim ikaz edilmezse say hebaen gider ve muvakkat olur. Mesela birisi çıkar, insanlardaki merhamet duygusunu harekete geçirir. Bir başkası kahramanlık duygusunu, bir başkası cömertlik duygusunu. Bu manada bazı fedakar insanlar, lider insanlar gerçekten toplumları harekete geçirebiliyor. İşte en büyük dahi ancak bir veya iki hissin ikazına muvaffak olabilmiştir. Ez cümle hissi hürriyet ve hamiyet ve muhabbet gibi. Yani hürriyet hissi, hürriyet kahramanı olanlar var. Mesela Namık Kemal denildiğinde hürriyet şairi denilir. O yönde e, insanların hislerini gerçekten harekete geçirebilmiş. Hamiyet, e, vatan namına, din namına harekete geçmek gibi durumlar veya muhabbet. Mesela Yunus Emre e, daima muhabbetten söz etmiş, dostluk, kardeşlikten söz etmiş ve şu anda da insanlarımız üzerinde etkisi devam ediyor. Bu noktaya binaen Ceziretül Arap Sahra-i Vesiyasında, Arap Yarımadası'nın o geniş sahrasında Orada olan akvam-ı bedevide, bedevi kavimlerde kâmine ve naime ve mesture olan, onlarda gizli, uykuda ve örtülü olan hissiyat-ı âliye, âli hisler ki binlere balidir, birden inkişaf, birden ikaz, birden feveran ve galeyana getirmek, şems hakikatın ziya-i şule feşanının hassasıdır. Yani bu e, hakikat güneşinin e, bir hassası. Yani demek ki e, onları bu, bu hale getiren zat peygamberdir. Onu gösteriyor. Bu noktayı aklına sokmayanın biz Ceziretül Arap'ı gözüne sokacağız. İşte Ceziretül Arap on üç asır beşerin terakkiyatından sonra en mükemmel filozoflardan yüz taneyi göndersin, yüz sene kadar çalışsın. Acaba bu zamana nispeten o zamana nispet yaptığının yüzde birini yapabilir mi? Yani günümüzde sosyoloji uzmanları da var. Ee, işte asr-ı saadeti görmeyenin yüz tane filozofu alsın gitsin, orada bedevi kavimler içinde ıslahat yapmaya çalışsın. Onlara e, yeni bir hayat tarzı kazandırmaya çalışsın. Bakalım yapabilecek mi? Peygamberin yaptığının yüzde birini bile o yüz kişi yapamayacaktır. İşaret. Kim tevfik isterse adetullah ve hilkat ve fıtrat ile aşinalık etmek ve dostluk etmek gerektir. Yani kim muvaffak olmak isterse Allah'ın kanunlarına, yaratılış kanunlarına e, uyması gerekir. Yoksa fıtrat tevfiksizlikle bir cevabı ret verecektir. Yoksa fıtrat bunu kabul etmeyecektir. Cereyan-ı umumi ise muhalif harekette bulunanları adem abad hiçe hiçe atacaktır. Umumi cereyan, yani kamuoyu cereyanı muhalif harekette bulunanları yokluğa gönderecek. Yani topluma rağmen bir şey yapılamaz. İşte bir insanın kamuoyunu harekete geçirebilmesi önemli bir olay. İşte buna binaen temaşa et, göreceksin ki hılkatte cari olan, yaratılışta cari olan kavanin-i amikayı dakika, yani böyle dakik, derin kanunlar ki hurdebini akıl ile görülmez, aklın hurdebiniyle bunlar görülmez. Hakaik-i şeriat ne derecede müraat ve muarefet ve münasebette bulunmuşlardır ki? Yani dinin hakikatleri bunlara, fıtrattaki bu kanunlara tam bir uyum halinde o kavanin-i hılkatin muvazenesini muhafaza etmiştir. Yaratılışın kanunlarının dengesini korumuştur.
Evet, şu asar-ı tavilede, şu uzun asırlarda, şu müsademat-ı azime içinde, büyük çarpışmalar içinde hakaikini muhafaza belki daha ziyade inkişafa getirdiğinden gösterir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mesleği hiçbir vakit mahvolmayan hak üzerine müessestir. Yani arada e, nice devletler kaybolup gidiyor, nice sistemler çöküp gidiyor ama İslamiyet gün be gün e, efradının sayısını artırıyor ve daha geniş coğrafyalara yayılıyor. Bu da onun hak ve hakikat olduğunun bir göstergesi. Şu nükte ve noktaları bildikten sonra geniş ve muhakemeli ve müdak, müdakik bir zihinle dinle ki Muhammed-i Haşimi aleyhissalatü vesselam ümmiyeti ve ademi kuvveti zahiresi ve ademi hakimiyeti ve ademi meyli saltanat ile beraber. Yani Peygamberimiz ümmi idi. Zahirde bir kuvveti yoktu ve hakim durumda değildi, idareci değildi. Mesela Mekke'nin reisi değildi ve saltanata bir meyli de bulunmuyordu. Bütün bunlarla beraber gayet hatarlı mevakide, gayet tehlikeli yerlerde kemali vüsuk ile teşebbüs ederek, tam kendine bir güvenle dinini anlatıyor. Efkara galebe etmekle diğer fikirlere galip geliyor. Ervaha tahabbüp, ruhlara kendini sevdiriyor ve tebaiye tasallut, insanların tabiatına hakim oluyor. Gayet kesire ve müstemirre ve rasiha ve meluf olan adat ve ahlak-ı vahşihaneyi, vahşiyaneyi esasıyla hedme, hedmederek, onlar arasında, o günkü Araplar arasında yaygın olan, yerleşmiş olan, dem ve damarlarına adeta e, girmiş olan vahşi adetleri esasıyla kaldırıyor. Onların yerine ahlak-ı aliyeyi gayet metin bir esas ile lahum ve demlerine, yani etlerine, kanlarına karışmış gibi tesis etmekle beraber zaviye-i vahşette hamit olan, sönmüş olan bir kavimdeki kasaveti vahşiyeyi ihmat ve hissiyat-ı dakikeyi tehyic. Yani öyle e, kendilerindeki ulvi hisler sönmüş olan bir kavmi e, hayatlandırıyor. Onlardaki o kalp katılığını söndürüyor. Bu arada e, dakik ince hisleri heyecana getiriyor. Evet, hissiyat-ı aliyeyi ikaz ve cevher-i insaniyetlerini izhar etmekle beraber evci medeniyete bir zamanı kasirde, az bir zamanda isat ederek, onları yükselterek şark ve garpta oturmuş bir devleti cesimeyi bir zamanı kalilde teşkil edip ateşi cevval gibi, belki nur-u nevvar gibi veyahut asay-ı Musa gibi sair devletleri bel, diğer devletleri yutuyor ve imha derecesine getirdiğinden basar-ı basireti kör olmayanlara sıdkını ve nübüvvetini ve hak ile temessükünü göstermiştir. İşte eğer sen görmek istemezsen seni insanların defterinden sildirecektir. Bunları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam az bir zamanda yapıyor. Burada bazı misaller verdi. Ateşi cevval gibi, belki nuru nevvar gibi veyahut asayı Musa gibi. Yani bir yerde diyelim bir ateş yanar, etrafta odun gibi şeyler varsa bir anda onları ortadan kaldırır. Hepsini ateşe çevirir. Ee, İslamiyet'in çıkışı bunun gibi etrafındakileri ortadan kaldırıyor. Veya e, Nur-u Nevvar gibi nuruyla her tarafı aydınlatıyor. Veya Asa-yı Musa gibi. Malum Hazreti Musa sihirbazlarla bir müsabakaya girmişti. Sihirbazlar hünerlerini gösterdiler. Ellerindeki asaları, ipleri attılar. Yılan haline geldi. E, Musa Aleyhisselam da attığında o da bir yılan oldu. Ama onların yalandan yılanlarını yuttu. Ve bunu gören sihirbazlar mucize olduğunu fark ettiler ve Âmennâ bi Rabbil Alemin, Rabbi Musa ve Harun diyerek imana geldiler. Ve İslamiyet'te Asa-yı Musa gibi o zamandaki e, müşriklerin inançlarını, mecusilerin ve e, ehli kitabın inançlarını, çevredekilerin inançlarını ortadan kaldırdı ve genelde Arap Yarımadası kısa bir zaman içerisinde e, İslamiyet'in hakim olduğu bir yer oldu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.